Gazi Mustafa Kemal Atatürk işte lider. Lider olma özelliği ki işte ben yurt dışına gittiğimde birkaç ülkede işte Mustafa Kemal Atatürk Caddesi'ni görünce gerçekten çok mutlu olduk. Niye? İşte bizim atamızın o liderlik özelliklerine girerek başlarsak sevinirim.
Onu bu lider konumuna getiren belli olaylar var. Mesela bunlardan bir tanesi özellikle 31 Mart olayından sonra Hareket Ordusu'nun hazırlanması fikri Mustafa Kemal'e ait. Çünkü eğer böyle bir ordu hazırlanıp da müdahale edilmediği sürece belki meşrutiyetin ortadan kalkacağını düşünüyor. Dolayısıyla İttihat Terakki'nin önde gelenleri pek şey yapmasalar da, yani doğrudan çok da onaylamasalar da bu fikri kabul etmek zorunda kalıyorlar. Çünkü başka bir alternatifleri söz konusu değil. Nitekim iki komutanı da Mustafa Kemal belirliyor. Hüseyin Hüsnü Paşa ve burada Mahmut Şevket Paşa ki yine Osmanlı son döneminde damga vuracak isimler. Şimdi ilk temel özelliklerini, lider vasfını burada görüyoruz. Arkasından Trablusgarp'a gönüllü olarak giden subaylar içerisinde oradaki özellikle milis güçleri örgütlüyor ki bu aslında milli mücadele dönemine de bir hazırlık düşünebiliriz. Çünkü hatırlarsanız milli mücadele de ilk Kuvayi Milliye ile başlıyor.
Evet.
Resmen Türk halkının refleksi gibi işgallere karşı. Ama asıl Mustafa Kemal'i lider konumuna getiren hiç kuşkusuz Çanakkale Savaşı. Şimdi Çanakkale Savaşı'nı evet biz başarıları, Türk tarihindeki önemini anlatıyoruz. Evet, ama en önemli yanı bence Kurtuluş Savaşı'nın liderini ortaya çıkarmış olması. Hep öğrencilerime de genelde sorarım. Bir dolu Osmanlı paşası var. Mustafa Kemal'den çok çok rütbesi çok daha iyi olan Osmanlı paşaları var. Neden acaba Mustafa Kemal ismi ki henüz daha Mirliva 1918 itibariyle baktığınızda niye bütün insanlarda böyle bir beklenti var? Onun en yakın arkadaşları, rütbesi ondan daha üstün olanlar niye Mustafa Kemal'in emrine girmeyi Kazım Karabekir'de işte emrinizdeyim diyerek yapıyor? O zaman bunu epeyce bir araştırdığımda ortaya şu nokta çıkıyor. Birine bir görev verirsiniz. Dersiniz ki sen işte burayı koruyacaksın. Ama o onun görevidir. Dolayısıyla o görevi yerine getirmesi büyük bir başarı sayılmaz. Çünkü o zaten onu yapması gerekiyor.
Evet.
Ama size görev verilmemesine rağmen siz inisiyatif alarak bir ülkenin tarihini değiştiriyorsanız işte bu herkes tarafından büyük bir takdirle, en yakın yer yer ters düştüğü arkadaşlarıyla bile onların da Mustafa Kemal'e güvenini ve onun emrine girmeyi gerektiriyor.
Hep yanlış bilinen bir doğru var. İşte Bir gecede cahil bırakıldık. İşte Latin alfabesine geçilişinde. Latin alfabesine geçiş nedendir?
Şimdi batıdaki mesela bir matbaa okuma yazma oranını Avrupa'da müthiş arttırırken ve bir kültürleşme yaratırken aynı şey İbrahim Müteferrika'nın işte 1727'de matbaayı getiriyor ama aynı etki bizde yaratılmıyor. İhtiyaç hissetmiyor toplumda, böyle bir şey var ki yaklaşık 100 yıl, yani 1727'den 1827'ye kadar 100 kitap anca basılıyor. Yani bunun Batı'yla kıyası yok zaten. O nedenle tartışmalarda dilin, yani Osmanlıca dilde değil aslında, yani Osmanlıca bir yazım biçimi olarak değerlendirebiliriz. Çünkü Osmanlıca dediğimiz zaman Arapça var, içinde Farsça var, hatta son dönem Fransızca kelimeler var.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Latin alfabesine geçişin Türkiye Cumhuriyetlerle bir bağlantı içerisinde yaşamın sürdürülmesi noktasında da onun içinde böyle bir yol seçiyor diye biliyorum.
Evet, önemli bir yere sahip. Zaten biliyorsunuz bizim Kafkas Türklerinin Türk devriminde de önemli rolleri var. Yani İttihat Terakki sürecinde Yusuf Akçuralar, Ağaoğlu Ahmetler, Hüseyinzade Aliler Türkçülük düşüncesinde de önemli bir kültürel birliği sağlamak.
Evet.
Dolayısıyla bu dilde o da tabii ki alınmıyor mu, o onları etkilemiyor mu? Tabii ki etkiliyor. Bir birlik oluşturmak, hatta Bulgaristan'da yaşayan büyük bir Türk nüfusu var. Onlar da Latin harflerinden sonra hemen bu harfi kullanmak istiyorlar, bu harfleri. Ama Bulgar hükümeti izin vermiyor.